Baca gazı ölçümlerini kolay ve verimli bir şekilde gerçekleştirmek için Testo üç yüz ileri seviye baca gazı analiz cihazını kullanın. Baca gazı analizine ek olarak yeni Testo Bluetooth konektörü dört adede kadar kablosuz akıllı probun hızlı ve güvenilir eş zamanlı ölçümlerini sağlar. Bu size zaman kazandırır ve günlük rutinleriniz için rahat koşullar sunar. Bluetooth konektörünü Testo üç yüz baca gazı analiz cihazına takmanız ve cihazı çalıştırmanız yeterlidir. Aynı zamanda artık istediğiniz akıllı probları Testo Bluetooth konektörü aracılığıyla Testo üç yüz ileri seviye cihazına zahmetsizce bağlayabilirsiniz. Akıllı prob açıldığında bağlantı otomatik olarak kurulur. Akıllı prob, Testo üç yüz ileri seviye baca gazı analiz cihazının ekranında hemen görünür. Akıllı prob artık yeşil renkte yanıp söner ve eş zamanlı ölçümler yapmaya hazırdır. Örneğin eş zamanlı olarak kolay gaz basıncı ölçümü yapmak için Testo beş yüz on i akıllı probu kullanabilirsiniz. İki Testo yüz on beş i akıllı prob kullanarak eş zamanlı giriş ve dönüş sıcaklığı ölçümü yapmak da çok kolaydır. Yanma havasının ölçümü de hızlı ve kolaydır ve Testo dokuz yüz on beş i ile diğer ölçümlere paralel olarak yapılabilir. Tüm akıllı probları bağladığınızda dört eş zamanlı ölçümün tümü Testo üç yüz ileri seviye ekranınızda görünür. Akıllı probları kurduktan sonra Smart App'i başlatabilir ve istediğiniz tüm eş zamanlı ölçümler dahil olmak üzere baca gazı ölçümünü akıllı telefonunuzda görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda cihaz durum fonksiyonunu kullanarak Testo üç yüz ileri seviyenin güncel durumunu sürekli olarak takip edebilirsiniz. Akıllı telefonunuzdaki Smart App'in kullanışlı ikinci ekran fonksiyonu tüm ölçümleri her zaman izlemenizi sağlar. Smart App'in başlatma fonksiyonuyla baca gazı ölçümünüzü ve eş zamanlı ölçümlerinizi doğrudan akıllı telefonunuz üzerinden başlatabilir ve tekrar durdurabilirsiniz. Ardından Smart App üzerindeki hızlı rapor fonksiyonunu kullanarak gerçekleştirilen ölçümler hakkında kolayca bir rapor oluşturabilir ve bunu akıllı telefonunuzla hemen e-postayla gönderebilirsiniz. Ölçüm verilerinizi Testo üç yüz ileri seviyeye Smart App aracılığıyla hızlı ve güvenilir bir şekilde kaydetmek için kaydet tuşunu da kullanabilirsiniz. Diğer bir seçenek olarak da Testo üç yüz ileri seviye cihazınızda kayıtlı ölçümü çağırabilir ve yeni Q R kodunu kullanarak önceden programlanmış arayüz üzerinden kolayca şirketinizin kendi yazılımına aktarabilirsiniz. Ayrıca Testo üç yüz ileri seviye üzerindeki yazdırma seçeneğini kullanarak başarıyla gerçekleştirdiğiniz ve kaydettiğiniz ölçümlerin çıktısını alabilirsiniz.